Nesi oluyorsun Ramiz'in?
Sen nereden tanıyorsun Ramiz'i?
Tanışmak zorunda kaldım diyelim. Kenan Bey gibi değilim yani.
O ne demek?
Bilmem. Onun kafası bir karışık sanki. Yani düşmanım diyor ama abi diyor hala. Fark ediyorsunuzdur. Gözü parlıyor ismini söylerken. Üzerine gidince de rahatsız oluyor. Sizin gibi. Böyle bakıyor işte.
Nasıl?
Öldürecek gibi.
Sen Ezel'i öldürmeye gelmedin mi Kenan'ın yanına? Ha? Doğru yere geldin.